Buyurun.
Yo Ömür Hanım, Ömür Hanım bir adım böyle alırsak harika.
Merhabalar Ömür Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasıl? Evet.
Karantinadan çıkmış civciv.
Evet, geçmiş olsun diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Nasıl geçti sizin için?
Ee, yani aşılarım tam olduğu için hafif atlattığımı düşünüyorum. Bir de omikron varyantıymış, ona da baktırdım. O da herhalde biraz daha hafif geçiyor. Yani bir gün otuz sekiz derece ateşim oldu, boğaz ağrısı çok oldu. Sonrasında çok dinlendim, vitaminlerimi aldım. Ee, çok bir gün kadar kuru öksürük oldu. Sonrasında hiçbir şeyim yokmuş gibi, yani böyle e, farklı bir sabaha uyandım. E, o dönemde tabii ki karantinadaydım. Kedilerime dahi yaklaşmadım. Ayrı bir odada kaldım. Şu anda gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Evet.
Allah'a şükür. Herkese e, acil şifalar diliyorum.
Sarı,
Geçirenlere, geçirmeyenler de uzak dursunlar.
sarı civciv gibi karşımızdasınız.
Evet.
Maşallah çok da güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz haftada galiba bir saldırıya uğradınız. Geçmiş olsun diyelim.
Saldırıya e, şöyle, taciz de değil, saldırı da değil.
Taciz galiba.
Ben sadece e, sokak hayvanları toplatılıyor. Sonuçta e, şuna dikkat çekmek istedim. Uysal, saldırgan, mahallemizin hayvanı diye bakılmadan bütün sokaktaki hayvanlar toplanmaya başladı bazı belediyeler tarafından. Şunu demek istedim. Eğer e, arkadaşlar herkes toplatılacaksa saldırgan erkekler de kadınlara tecavüz eden, çocuklara tecavüz eden, şiddet gösteren, katiller bunlar varken sadece bunlar toplatılıyorsa köpeklerde de saldırgan olanlara yönelelim. Bütün hayvanların suçu değil, bütün sokak köpeklerinin ee, günahı ne? Bunu demek istedim. Buna dikkat çekmek için e, yaptım.
Hı hı. Peki.
Kapıyı kapatabilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Tamam, tamam. Ben artık karantinadan yeni çıkınca her şeye dikkat ediyorum sizler için de.
Ömür Hanım peki e, geçtiğimiz günlerde İzzet Yıldız Hanım'ın bir aç- açıklaması vardı. Bazı kadın sanatçılar hani kilotla sahneye de çıkılmaz diye. Siz de bir sanatçı olarak ne?
Ya ben şöyle diyorum, kimse kimsenin kıyafetine karışmasın. Herkes kendinden sorumlu.
Hı hı.
Yani sahne ayrı bir yer, sahne özel bir yer. Ee, çok da güzel giyiniyorlar. Ben çok beğeniyorum. Fizikleri de çok güzel giyenlerin helal olsun. Ben çok beğeniyorum. Keyif, keyifle izliyorum ben.
Efendim, kıyafet demişken de Gülşah Hanım'ın bir açıklaması vardı canlı yayında.
Karışmayalım.
Yani kürk giyiyorum kimse karışamaz, ben seviyorum vesaire gibisinden.
Kürke karışırım.
Siz de karıştırdınız bunu ama.
Ee, kıyafet konusunda bir tek kürke karışırım. Ee, kürk giymesinler. Kürk cinayet, kürk işkence, kürk vicdansızlık, merhametsizlik. Daha ne diyeyim yani.
Hatta şunu söylemişler hani bu hayvanlar bunun için üretiliyor yani bunun için ya- ya- şey, çiftliklerde üretiliyor vesaire gibisinden.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani Allah onları canlarını alalım, kürklerini giyelim diye mi üretiyor? Böyle bir şey olabilir mi?
Gülşah Hanım da biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde deha bilimlerle anılarak.
Ben hiç on, on, onunla ilgili tek kelime konuşmak istemiyorum. Hiç ilgilendiğim bir kişi değil.
Hı hı. Peki.
Adını ağzıma almak bile istemiyorum. O kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Abi ekonomi de zaman ekonomi zamanı. Siz niye iki tane arabayla çıkıyorsunuz? Bir tane çıkın.
Çünkü o başka bir yerden geldi. Ben başka bir yerden geldim de o yüzden.
<laughs> Tamam abi.
Hadi.
İyi akşamlar.